Merhabalar, bugün de sizlerle içli köfte yapacağız. Bunun için malzemelerimizi sayalım. Önce dışını yoğurmak için 5 çay bardağı, çay bardağımız da şu normal orta boy çay bardaklarından. 5 çay bardağı ince bulgurumuz var. 1,5 çay bardağı irmiğimiz var. 1 yemek kaşığı karışık salçamız var. Bunlar dışına biraz tuz, biraz da karabiber koyacağız dışına. Ne kadar isterseniz 1 çay kaşığı karabiber olabilir. Tuzu da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir de 250 gram kadar çekilmiş tavuk göğsü var. Bu güzel tutmasını, dağılmamasını sağlıyor dışını. İçi için ise 400 gram kadar kıymamız var. Biraz katı yağ, 2 büyük boy soğan. Bu da doğranınca kıyma kadar olması gerekiyor. Yine 1 yemek kaşığından biraz fazla salçamız var. Baharat olarak da pul biber 1 tatlı kaşığı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da reyhanımız var, kuru reyhanımız. Yine biraz da tuz atacağız damak zevkimize göre. Önce bulguru ıslayalım, sonra da soğanları doğrayıp eti kavurmaya başlayalım ki donsun. Sıcakken içine koyamayız. Bulgurumuzu genişçe bir kaba alalım. Sonra irmiğimizi de alalım. Şöyle bir elinizle karıştırın. Sonra bir miktar tuz ekiyoruz üzerine. Karabiberini salçanın üzerine atıyorum. Onu sonra koyarız üstüne. Şimdi su koyuyoruz. Sonra da ağzını kapatacağız. Kaynamış suyla ıslatıyorum ama soğuk suyla da ıslanabilir. Gücünüz kuvvetiniz yerindeyse güzelce ıslandıktan sonra yoğurabilecekseniz soğuk suyla da ıslanabilir. Ama bu daha pratik. Daha az güç istediği için ben şöyle birazcık sıcak suyla ıslatıyorum. Yumurta katmıyorum içerisine. Çünkü tavuk göğsü güzel tutacak bunu. Şimdi bunu ıslatalım. Birazcık beklesin böyle. Ağzını da kapatalım. Şöyle yarım saat 45 dakika bekletelim.
Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. İnce ince doğrayalım. İçerisine isterseniz kıymanın ceviz de katabilirsiniz ama biz cevizli tercih etmediğimiz için katmayacağız bugün. Sadece soğanlı, salçalı, baharatlı bir kıyma içi hazırlayacağız. Hepsini doğrayayım, sonra kıymayı kavurmaya başlayalım. Kıymayı ve katı yağımızı aldık tavanın içerisine. Şimdi bunu iyice ezerek kavurmaya başlayalım. Suyunu çekmeye başlayınca çok kurutmadan kıymayı, soğanları ekleyeceğiz içerisine. Kıymanın tuzunu attım, karıştırdım. Bakın suyunu çekti epeyce. Şimdi soğanları ekliyoruz. Soğanlar da biraz yumuşayıp suyunu hafif çekinceye kadar kavuracağız. Evet, soğanlarımız da epeyce yumuşadı. Şimdi karışık salçamızdan bir yemek kaşığından biraz fazla hepsini koyuyoruz. Ondan sonra baharatlarımızı atıyoruz. Tuzu atmıştık zaten kıymaya. Bunları da bir kavuruyoruz. Sonra bunu soğumaya bırakacağız. Siz bunu daha önceden yaparsanız sabahtan yapın, bırakın mutfakta soğusun. Donması lazım çünkü yağının. Ondan sonra kullanacaksınız içli köftede. Şimdi ben bunu kavuruyorum. Sonra da soğumaya bırakıyorum. Bir saate yakın beklettim bunu. Şimdi etini alacağım. Salçasını alacağım ve yoğurmaya başlayacağız. Yine tabii ki hiç yoğurmadan olmuyor. Yoğuracağız epeyce bir zaman. Yumuşatacağız. Olunca başlayacağız içli köftemizi yapmaya. Biraz su alalım. Yanımıza da biraz böyle soğuk su alıyoruz. Yine suyla yoğuracağız tabii ki.
Biraz biraz su alaraktan bunu, çok sert bir hamur olmayacak, yumuşak bir dış hamuru olacak bunun, böyle bulgurla, irmikle. Ondan sonra yoğuracağız. Olduğunda tekrar yapmaya başlarız birlikte. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz, yuvarlıyoruz elimizde. Onu elimizle böyle iyice suya batırarak inceltelim. İçerisine kıymamızı koyuyoruz. Kıymanın soğuk olması lazım. Yağlar gelirse bulgurun arasına kapatamazsınız sonra. O yüzden böyle de kapatıveriyoruz. Evet. Sonra biraz elimizi suya batırarak şöyle isterseniz yassı, isterseniz yuvarlak hale getirebilirsiniz. Tercih sizin. Evet. İşte köftelerimiz böyle olacak. Şimdi bir tane daha yapalım. Yapacağımız kadar kısmını da şöyle alacağız. Biraz suyla yine yumuşatarak şu küçük ceviz büyüklüğünde parçaları atacağız oraya. Böyle kurumasın diye azar azar şöyle alıyoruz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Çok büyük olmasın ki ince açabilelim. Evet, böyle. Şimdi şundan bir tane daha yapalım. Kıymamızı da koyuyoruz. Az olmasın çok fazla. Evet. Çok güzel. Böyle kapatıveriyorsunuz. İsterseniz yuvarlak, şöyle yaparsanız tekrar yuvarlak olur bu. Ama enine yaparsanız o zaman da böyle uzun köfteleriniz olur. Evet. Tamam. Bunları böyle yapıp bitireceğiz şimdi.
Evet, 400 gram kadar kıymamız vardı. 5 çay bardağı da bulgur, 1,5 irmik koymuştuk. Ama bu kadar arttı. Bunu ekşili köfte yapacağım. Daha önceki tariflerimde vardı. Siz de kalanı ekşili köfte yapabilirsiniz. 30 tane de içli köftemiz çıktı. Bunun bir kısmını haşlayacağım, bir kısmını kızartacağım. Her ikisini de göstereceğim size. Şimdi içli köftelerimizi kızartacağız. Bol yağ koymamız lazım tavaya. İçerisine atıyoruz yaptıklarımızı. Şöyle dikkatli olun. Yağ elinizi değdirmeyin. Bol ve kızgın yağda kızaracak. Her tarafını döndüre döndüre kızartacağız iyice. Evet, bakalım. Şöyle.
Evet, böyle nar gibi kızarttığımız içli köftelerimizi alıyoruz. Şimdi 3 tane daha kızartayım. Sonra da haşlamayı görelim. Bol tuz attım kaynayan suya. Şimdi içerisine köftelerimizi atıyoruz. Şöyle bir 5-6 dakika kaynayacak içinde. 6 tane atalım. Tamam. Evet. Bunlar haşlamalarımız. Daha buharı üzerinde. Bunlar da kızartmalarımız. Çok güzel içli köftelerimiz oldu. Siz de deneyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.